Arkadaşlar merhaba. Yine bir rika dersi okumakla birlikteyiz. Hemen bence dersimize başlayalım. Sahife 1 Erkanı Harbiye-i Umumiye Dairesi Şube 1 numero gördüğünüz gibi. Yazı aslında orijinal değil. Görüyorsunuz suretmiş. Yani ne demek suret? Bugünkü anladığımız anlamda fotokopi demektir arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Yazı nereden geliyor? Hemen buradan görüyoruz. Sivas'tan. Peki yazı nedir? Harbiye nezaretine mevrut, yani Harbiye nezaretine yazılmış. Mevrut çünkü. Şifredir. O halde arkadaşlar Harbiye nezaretine yazılan ve Sivas'tan çıkan bu şifre manası nedir? Okuyalım. Maraş ha, bakın D'yi buraya yazmış. Hadi saatı hakkında her gün yürek sızlatan taarruzat ve tahribat arz olunduğu halde hükümeti seniyece böyle şeyler oluyor. Bu da arz oluyor. Hükümeti seniyece müsmer ya da müsemmer, yani fayda veren, meyve veren bir hatve. Hatve ne demek arkadaşlar? Adım demek. Çoğulu hutuvattır. Bir hatve atılamadığı faaliyattan kemali teessürle, yani çok üzülmüş. Buna ne diyor çok üzülmeye? Kemali teessür. Anlaşılmaktadır. Maraş halkı hükümetsiz efrad-ı halisası Pa parça olduğu ve hakimiyeti fiiliye-i Osmaniye bütün eşkaliyle el-an. Hemen bu kelimenin üzerinde bir duralım. El-an ne demek arkadaşlar? Şu. <coughs> Hemen buna bir de hareke verelim. Elife üstün verdik. Lama elif lam takısı gibi el. Hemzeye şöyle bir çekiş koyduk. El an. Yani şu anda demek arkadaşlar. El an manası şu anda demek. Devam edelim. Bütün eşkaliyle el an livada, yani Maraş ili ya da sancağı diyelim, baki bulunduğu. Evet arkadaşlar. Mütarekeden beri de sükunet ve asayiş, bakın sonda olduğu için 3 nokta konulmamış, çengel konulmuş. Ve asayişi memlekette evvelkisi gibi müstakar kaldığı halde bir takım müstevlilerin, evet böyle daha güzel oldu. Beyinat saltanat ve hükümet önünde bila perva kundakçılık etmesi dersadetçe bu babda, bakın nasıl yazmış bu'yu ve babı. Şu bu Babın B'si ve elifi burada, noktası burada. Bu ba ve bab dası burada. O halde ne diyoruz? Bu babda müçtemian tazyikat matlube gösterilmemesi ve daha hiçbir gazetemizde fecayığdan, bakın Maraş'ın bu Fransızlarca işgal ve Maraş arasında Fransız halkıyla Fransız ordusuyla Maraş halkı arasındaki olayı belge facia diye tanımlıyor. Fecayığdan, çünkü facianın çoğulu fecayı arkadaşlar bakın. Cemisi fecayı. Fecayığdan milleti tenvire cesaret olunamaması gibi ahvali elime ve zaife haileyi büyütülmektedir. Hailesi büyütülmektedir. Adana Ermenilerinden Diyarbakır'a, hatta Sivas kurbünde Hafik'e kadar varan mektuplardan kariben buralara kadar gelecekleri hakkında işarat tevali ediyor. Tevali etmek, devam etmek anlamında arkadaşlar. Bakın tevali, devam etmek. Yani bu olaylar, <coughs> haberler, haber almalar tevali ediyor, devam ediyor. Devletimiz güya, y'sini de içine alalım noktasını, güya nimeti mütareke ile asayişten bugün yalnız Dersaadet gibi bazı şehirlerde hasbel lüzum ve muvakkaten müstefit bulunur iken memleket ezeli bir yangın içinde, çok güzel tanımlamış arkadaşlar Maraş'ın bu halini.
Gerçekten hoş tanımlamış. Memleket ezeli bir yangın içinde istedikleri taraflardan tutuşturulmuş yanmakta bulunuyor. Bu emir vaki olan mağlubiyetten ve dolayısıyla acz ve ızdırabımızdan bahs olunarak eşkali kalemiye ile bil iktifa teb'ayı muti'a ve ahali sadıka başı boş, boş derken şın harfini nasıl yapmış? 3 noktalı olması gereken şın harfi arkadaşlar. Bakın başı boş derken 3 noktalı şın harfinin yazılış şekli. Noktalar, 3 noktalar konulmamış. Boşun şeysi sonda olduğu için harf olarak onun yerine böyle bir çengel takılmış. Başı boş. Ama Maraş'ın işgalini gerçekten güzel tanımlamış. Ve ahali-i sadıka, sadık ahali, başı boş ve hatta yardımsız ve burası çıkartamadım arkadaşlar. Bir zoom yapalım. Çıkart siz aşağıya not kısmına olmazsa yazarsınız. Ve hatta yardımsız şurasıydı. Ve hatta yardımsız ve milletdaşları habersiz. Millettaşı arkadaşlar.
Ve millettaşları habersiz bırakılıyor. Değil mi arkadaşlar? Bu hal ile memleketimizin bir kaç sene daha yangından, istiladan kurtulamayacağı ve elde takattan se azası geldiklerine biz zaruriye gibi duruyor ama bahisten kesilince tamamen inkıraza gideceği muhakkak gibi görünüyor. Vaziyetin kendilerine müsait geldiği anda emr ve emri vakıalardan nokta nokta nokta, burası da arkadaşlar artık neyse siz yorumlar kısmına yazarsınız diye düşünüyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar güzel bir rika metin okuduk. Bir sonraki derste inşallah buluşmak, görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.